Ulan var ya.
Usta, bu duvarlar eskidi mi sanki? Baksana bak, sıva çatlağı var bak.
Oğlum önüne geleni duvara yapıştırıyorsun.
Al lan al.
Boya da dayanmaz, sıva da.
Yetmedi değil mi?
Ne yapalım?
Al.
Adam oğlunu arıyor. Dur yapma diyebilir miyiz ki?
Al.
Buldu yine diyemiyoruz ki.
Ha.
Ha.
Kalk kalk kalk. Şerefsiz. He? Yetti mi lan? Ha?
Tamam, tamam dur.
Ulan benim üç günlük bebeğimi kaçırdınız lan.
Dur.
He? Benim aileme el uzattınız. Günlerce biz neler çektik biliyor musun? Ha? Karımla neler yaşadık biliyor musun? Ha?
Ya Ferhat ne dediyse onu yaptım.
Gel lan buraya gel. Gel buraya. Otur şöyle. Otur. Ferhat nerede söyle.
Ya kesin, kesin öğrenmiştir benim eve baskın yaptığınızı. O mahallede bir sürü torbacısı var. Haber uçmuştur çoktan.
Oğlum salak mısın sen? Soruyu anlamadın mı? Nerede Ferhat?
Çoktan Poyrazköy'e gitmiştir. Elindeki malla birlikte kaçıyordur.
Ulan var ya. Ferhat kaçarsa var ya. Bütün hıncımı senden çıkarırım Sadık. Ver şu adresi. Konuş. Konuş lan.
Hadi oğlum hadi. Yükleyin şu malları basıp gidelim hadi.
Az kaldı abi. İki dakikaya biter.
Bir olsun o. Koşarak yapın şu işi.
Bak nasıl tutuşmuş, hemen damlamış buraya.
Kaçabileceğini sanıyor dangalak.
Kaçamaz abi. Dört koldan sardık etraflarını.
Ya adamların dibine girdik artık, başlasak ya.
Bekle bekle.
Olduğunuz yerde kalın polis.
Sıkın lan, kaçmak yok. Öldürün lan şunları.
Sonunda yakaladım seni Ferhat. Dedim sana ensendeyim, görüyor musun?
Kalk. Gel bakalım.
Aferin kız, makyajlı. Şimdi gözüme girdin. Hoş geldin ekibe.
Hoş buldum komiserim.
Arka taraf tamam.
Koca imparatoru kuracaktım lan ben. Nasıl olur lan bu? Yakalayamazlar lan beni. Yenilmezim lan ben.
At lan silahı. At!
Tamam, bırakıyorum silahı.
Bırak silahı. At silahı! İstersen bırakma, bak ne oluyor. Usta gelin, gelin.
Bulmuşsun fareyi.
Ne oldu lan? Kendi kurduğun kapana mı kısıldın?
Cemal! Cemal! Alın şunu merkeze götürün. Sorguda konuşacaklarımız var.
Tamam abi. Geç lan.
Emre, Ezgi, Hakan. Siz de şu uyuşturucuları toplayın.
Tamamdır hadi.
Sonunda bitti be. Normal hayatımıza dönelim ya. Aylardır yüzümüz gülmedi yani. Usta sen de sorgu morgu falan yapma. Gideceği yer belli. Boş yere kendini yorup muhatap olma.
Olmaz usta. Hayatımızın içine etti adam. Diyetini ödeyecek.
Engin.
Hiç bakma usta bana. Mesut'la aynı fikirdeyim.
Ya ben de sizinle aynı fikirdeyim ama kapatalım diyorum meseleyi. Nefesini yormaya değmez ya.
Ben gidiyorum. Sorgudayım.
Al!
Oğlumu yakmaya çalıştın. Memo'yu kaçırdın. Acımadan öldürttüğün kamyoncuyla karısı. Savcı. Hepsinin hesabı sorulacak şimdi.
Bayağı bir iz bırakmışız hayatında Mesut komiser.
Sen de bu izi unutmazsın artık.
Dur! Vurma!
Kalk, kalk, kalk.
Komiserim.
Bir şey yok arkadaşlar ya. Mesut komiserim şahısla biraz diyalog halinde. Buyurun buyurun işinize bakın siz. Yok bir şey.
Akademide veriyorlar yakın dövüş eğitimi, biliyorsunuz zaten.
Evet ama sen bayağı ilerletmişsin.
Evet. Meraklıyım zaten. İyi hocalardan da ders aldım. Sonuç bu.
İyi iyi, bayağı iyi sonuç. Ee, ekibe de alıştın. Güzel gidiyor değil mi? Ha? Nasıl hissediyorsun?
Çok iyiyim. Ekip de çok iyi. Siz de çok yardımcı oldunuz.
Siz. Böyle bir resmiyet var hala.
Komiserim olduğunuz için.
Tamam da öyle kasma kendini canım. Selin diyebilirsin bana, ben takmam öyle şeylere.
Anladım zaten. Komiserim iyidir ama ya.
Tamam, sen nasıl istiyorsan. Ne oldu?
Eh, İlk gün geldi de aklıma. Öyle abartı makyajlar, küpeler falan hiç gerek yokmuş.
E işte, ilk gün heyecanıyla oluyor öyle şeyler. Ay ben meslekte ilk günümü hatırlıyorum da.
Aa, nasıldı?
Belki bir ara anlatırım. Hadi. Aa, abi? Sen çıkmadın mı? Herkes gitti.
Çıkacağım şimdi. Aslı ben seni bir yerlerden tanıyorum ama çıkartamıyorum.
Söylemeye fırsat olmadı başkomiserim. Ben de sizi tanıyorum. Babamın mesai arkadaşıydınız.
Gerçekten mi? Niye söylemiyorsun kızım? Kim senin baban?
Özkan Atalay, şehit komiser.
Özkan. Özkan'ı hatırlamaz mıyım ya? Allah rahmet eylesin. Ben senin küçüklüğünü biliyorum.
Babam çok anlatırdı sizi. Bir iki kez de mesaiden sonra uğramıştınız bize. Hatırlıyorum.
Aynı bakış ya. Aynı Özkan. Aslıcığım baban çok iyi polisti. İşini aslanlar gibi yapan cesur bir adamdı. Demek babanın izinden gittin ha?
Babamın yarısı kadar iyi polis olsam bana yeter başkomiserim.
Olursun olursun tabii. Neyse konuşuruz yine. Hadi görüşürüz yarın.
Abi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.